Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şahane İkiler kanalına hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün sizlere arkadaşlar yeni evimizi tanıtacağım. Vlog değil arkadaşlar. Ee, bir e, kaç tane fotoğraf e, sizlere göstereceğim. Ee, ailem izin vermediği için e, sizlere ev vlogunu paylaşamıyorum arkadaşlar. Ee, yeni bir ev aldık. Eskiden yani eski evimizde kirada oturuyorduk arkadaşlar. Ee, şimdi yeni bir ev satın aldık ve artık burada oturacağız. Sizlere zaten fotoğraflarını göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu son videolarımız olacak arkadaşlar. Artık okullar açılacağından dolayı artık sekizinci sınıfa geçtim ve L G S'ye hazırlanmam gerekiyor. Ve o yüzden de bu video son değil ama bir tane daha video atacağım. Bu son diye başlıklı. Umarım beğenirsiniz. Fotoğraf sadece atacağım arkadaşlar. Dediğim gibi ailem izin vermediği için sizi o zaman fotoğraflarla baş başa bırakın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Fotoğrafları e, koydum arkadaşlar, gördünüz siz de. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyerek videomuzun sonuna geliyoruz. Bay bay.